Ve sevgili Aslan Burcu, yükselen Aslan ve Ay Burcu Aslan olanlar, bakalım Nisan ayı Aslanlar için hangi enerjilerle geliyor? Evet, bu ay retrolar bitiyor nihayet. İlk olarak 7 Nisan'da Merkür retrosu bitecek. Sonra 13 Nisan'a geldiğimizde de Venüs retrosu bitecek. Yani ay ortası olmadan iki retro da bitmiş olacak. Şimdi 7 Nisan'dan itibaren aklını kurcalayan alacak verecek meseleleri, para meseleleri, gelmesi beklenen gelmeyen veya retro döneminde geçmişten gelen bir takım hani ödemeler, borçlar ya da alacaklar ön plana çıktıysa artık hani geçmişten gelen şeylerin kapanması anlamını taşıyor. Belki o beklediğin alacak gelecek, sen de ödemeni yapacaksın sevgili aslan. Veya o hani bir miras meselesi, borç, paylaşım, ortakların gelirleri gibi alanlarda ya da bankacılık alanında bir takım sıkıntılar yaşadıysan, bunlarla ilgili geçmişten gelen bir takım süreçler böyle pat diye retro döneminde ortaya çıktıysa bunların da artık kapanacağını söylüyor. Belki bu dönemde bitmesi gereken bazı ortaklıklar 7 Nisan'dan itibaren ortaya çıkabilir. Belki hani retro döneminde de oturdunuz, konuştunuz, düşündünüz, baktınız ki olmuyor. Bir partnerlik ilişkisi, bir ortaklık ilişkisi, finansal bir ilişki, iş ilişkisini bitirmek istediniz. Artık bu noktada 7 Nisan'dan sonra çok fazla beklemek istemeyebilirsiniz. Şimdi burada aslan burçlarının şuna dikkat etmesi lazım. Özellikle iş hayatınızda her şeyi ben halledeyim kafasına girebilirsiniz. Yani birine bir işi veriyorum, o işin içine ediliyor. Ben birine ne zaman bir iş havale etsem o iş olmuyor dediğiniz zaman, her şeyi de kendiniz yapmaya çalıştığınız zaman zorlanabilirsiniz aslanlar. Bu noktada o yüzden dikkat etmeniz gereken şey doğru ortaklıklar kurmak. Şimdi bu dönemde belki hani birileriyle yolları ayıracaksınız ama doğru insanlarla tekrar bağlantı yapma şansınız var. Gereğinden fazla kendinize yüklenmemeye özen gösterin diyor gökyüzü. Aynı zamanda sırlar ifşa olacak. Evet, Merkür döneminde belki bu sırlar yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Ya da geçmişte olan bir olayın aslında perde arkasında neler olduğunu zaten gördün. Ama şimdi retro bittikten sonra da yüzleşme dönemi başlıyor. Bazı gerçekler ortaya çıktı ama bir de sen gel benim karşıma bir de bunları anlat bakalım. Ya da bir yüzleşelim bakalım hani bu gerçeklerle deyip o senden saklananlar, o senden sır saklayanlarla tekrar bir görüşmek isteyebilirsin sevgili aslan.
Ve 13 Nisan'a geldiğimizde Venüs direkt hareketine geçecek. Burada tutkulu aşklar, böyle sadece hoşlanıyorum değil, ruhen çok sevdiğiniz, ruhen bağlı hissedeceğiniz, tutku, aşk hepsi bir arada, üçü bir arada böyle duygular sizin için çok daha fazla ön plana çıkabilir. Aşkta artık yüzeysel olmak istemeyecek aslanlar gerçekten ya hep ya hiç enerjisi olacak. Evren de sesini duyacak. Evet, evrenin Merkez Bankası iflas etti. Mart ayının sonunda iflasını açıkladı. Niye herkes dilek dilek dilek? Mart ayında bittiği zaman evren bize diyor ki Neptün artık Koç burcunda. Tamam artık istediğiniz, şimdi istediğiniz şeyler için harekete geçin diyor sevgili aslanlar. Sen de bu noktada bazen ya hep ya hiç böyle arada kalmak istemiyorum. Ya siyahım ya beyaz dediğin böyle net duruş sergilediğin bir durumda hissedebilirsin. Özellikle aşk hayatında. 13 Nisan'a geldiğimizde çok önemli bir dolunayımız var ve bu arada Nisan ayı seni nasıl etkileyecek, tam doğum haritana nasıl iz düşümler yapacak bütün bu etkiler öğrenmek istiyorsan, detaylı detaylı, tarihli tarihli öğrenmek istiyorsan aşağıda YouTube mağazamızda kısa bir süre için aktif olan ürünümüzü inceleyebilirsin. 13 Nisan'daki dolunay Mars'a kare açıda olacak. Bu da bir mesaj, bir haber her şeyi değiştirebilir diyor. Eski bir arkadaşın, kardeşin, komşun, yakın birisi ya da o beklediğin haberin gelmesi söz konusu olabilir. Duygular artık diyor saklanmayacak. Belki senden hoşlanan kişiler bir mesajlar atıp sana kendini göstermek isteyecek. Ya da çok spontane gelişen bazı ilişkiler ön plana çıkacak. Yani oraya gittiğimde tanıştım. Yani hiç de aklımda öyle bir plan yoktu ama böyle biriyle tanıştım. Çok da etkilendim. Bence o da benden etkilendi. Ama acaba bana mı öyle geliyor gibi <laughs> sürümcemelerde hissedebilirsin kendini ama merak etme, Nisan ayı bitmeden kim ne hissediyor ortaya çıkacak aslanlar. Ve 17 Nisan Merkür Neptün'le Koç burcunda, bu kez artık çok şükürler olsun ki balığın yozlaşmış enerjisi de bitti. Yani yozlaşmış olan balık değil, balık enerjisi. Neptün artık son demlerinde cıvıttı ya arkadaşlar. Şimdi artık çıkıyor 30 Mart'tan sonra çok şükür ki Merkür Neptün kavuşumu olacak Koç burcunda. Ve sevgili aslanlar, bu senin iyi tanıdığın bir enerji çünkü bu bir ateş enerjisi. Diyor ki bu tarihte ani bir başvuru, ani bir fikir, ben artık bunu yapmak istiyorum diyeceğim bazı çıkışlar seni bambaşka yerlere sürükleyebilir. Belki bir yurt dışı kararı, belki ticaretle ilgili bir karar, belki bir başka bir yere gitme taşınma kararı ya da atanma, bir yerden gelen haber, başvuruna gelen güzel bir haber senin hayatında önemli değişiklikler yapabilir.
Uzakta yaşayan birileri bu dönemde hayatına girebilir. Belki aranızda mesafe olacak ama hani onunla iletişimimiz başladı, ilişkimiz başladı diyebilirsin. Biraz bu kavuşum iletişimi uzaklara taşıyacak diyor. Ve 18 Nisan'da Mars burç değiştirecek ve nereye gelecek? Senin burcuna gelecek sevgili aslanlar. Ve tamamıyla artık sahnede sen olacaksın. Karizmanla, çekiciliğinle hem çok etkileyiciliğin artık artıyor olacak 18 Nisan'da, hem de böyle neyi istiyorsam direkt söylerim, neye başlamak istiyorsam başlarım, beni kimse tutamaz dediğin hani o motivasyonun çok yüksek olduğu bir dönem senin için kapıları açılacak. Aynı zamanda biraz her şeyi kontrol etmek isteyebilirsin. O da kontrolümde kalsın, bunu da kontrol edeyim. Ama bu kontrolcülük biraz seni zorlayabilir. Buna dikkat et. 19 Nisan'da Güneş kariyer evinin tepesine gelecek ve göz önünde olacaksın, parlayacaksın. İnsanlar senin hakkında konuşacaklar Aslan Burcu. Birileri senin sırlarını ifşa etmeye çalışabilir. Ama hani ben burada Aslan Burçlarını çok cesaretli görüyorum. Hani ifşa ederlerse de etsinler, ne yapayım? Yani ne yapayım? Hani evet o da öyle deyip çıkacağım işin içinden diye şimdiden belki de planlarını kurmaya başlamış olabilirsin. Nisan ayının 19'undan itibaren iş değişiklikleri gündeme gelebilir veya bir pozisyon değişikliği ile ilgili gündemler oluşabilir. 27 Nisan, bu tarih çok önemli. Bununla ilgili ayrıca bir ürün yapacağız. Şu an YouTube mağazamızda var. Nisan ayı doğum haritası yorumu var ama eğer yani vaktimiz olursa diyeyim, oluyor gerçi, ayarlıyoruz. Şimdiye kadar ayarladık. Bundan sonra da ayarlayacağız gibi de görünüyor. Bu çok önemli bir yeni ay 27 Nisan. Çünkü Mars ve Plüton karşıt, yeni ay tam tekarede ve Uranüs Algol yıldızıyla kavuşumda. Senin haritanın tepe noktasında Aslan Burcu. Bak burada itibarın söz konusu, burada işin söz konusu, burada insanların önündeki pozisyonun, duruşun söz konusu. Burada çok önemli bir değişim ve dönüşüm seni bekliyor. Bu bir anda seni öne de çıkartabilir ama bazı insanlarla aşırı güç savaşları, ego savaşları içerisine de girebilirsin. Buna çok dikkat et. Kendini ispatlamaya çalışırken kendini tüketebilirsin. Karşı taraf seni yavaş yavaş tüketebilir o plütonik enerjiyi kullanırsa karşı taraf. Hani böyle biraz adım atıp biraz saldırıp biraz geri çekilme, biraz saldırıp biraz geri çekilme seni yıpratabilir. Bu ticari hayatında olabilir, rekabet ettiğin alanlarda olabilir.
Ya da hani seni bir şeye ikna etmek isteyen bir insan senin üzerinde oyunlar oynamaya çalışabilir. Bu tarihe çok dikkat et. Ama bu tarih aynı zamanda senin kariyerinin, hayatının, işinin, gücünün, pozisyonunun, hayattan beklediklerinin, hedeflerinin de çok ani bir şekilde değişebileceğini söylüyor. Şimdi burada 27 boğa dediğimiz zaman aslanlar Algol yıldızını anlıyoruz ve Uranüs tekrar buraya geri döndü. Bu doların haritasında da var. Nisan ayı dolar için bambaşka bir ay olabilir. Doları takip edelim. Ve de şöyle bir şey. Şimdi Algol yıldızı bir şeyin yapısıyla ilgili, tamam mı? Yapının değişmesiyle, genetik değişimle ilgili aslında. Doları biz bambaşka bir anlamıyla Nisan ayında tanıyabiliriz. Belki onun arkasına başka bir şey ekleyecekler. Hani altını ekleyemiyorlar, yemiyor yani onu eklemek de, onu artık geçmiş iş <laughs> burun pazarı. Ama belki hani bir dijital dolar konuşulabilir veya bir kriptoya endeksleme, bilmiyorum ne kadar mümkün o kısımlarını. Ama biz dolar hakkında çok böyle sıra dışı açıklamalar Nisan ayında duyabiliriz. Eğer Nisan'da duymazsak aynı etki yıl sonunda da gelecek. Yıl sonunda da duyuyor olabiliriz. Buraya dikkat edelim. 30 Nisan'da Venüs 9. evine geçecek. Nisan sonu seyahatlerin gündeme gelebilir aslanlar. Uzaktan bir akrabana gitmek veya yurt dışına tatile gitmek veya iş için gitmek. Belki fuarlara katılacağın ya da işte gidip oralarda bir şeyler yapacaksın, iş için gideceksin veya eğitim için gitme durumları oluşabilir Nisan ayının sonlarında. Fakat böyle bu ay nasıl biliyor musun? Bazı şeyler çok spontan gelişecek. Kazançlarınla ilgili özellikle çok spontan, çok güzel kazançlar, böyle param cepte. Hani ben buradan da bir şey beklemiyordum ama bak geldi diyeceğin süreçler olabilir. Birilerinin sırlarını öğrenebilirsin. Hemen ay başında senden saklamaya çalıştıklarını, senin sırlarını da ifşa etmeye çalışacaklar ayın ikinci yarısında. Ama çok da umursayacağını düşünmüyorum sevgili aslanlar. Böyle görünüyor. Kendi bireysel doğum haritalarınızdaki iz düşümlerini öğrenmek için aşağıdan YouTube mağazamıza göz atabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.